Aha. Oha. Oha, bu çok nadir. Uçaktan daha nadir bir şey bu. Ne kadar bu? Oha. Dur bir dakika, oyunda da deneyeceğim. Dur, el, el- elim ayağım karıştı, bir dakika. Ne kadar bunun fiyatı? elli altı dolar. Oha. Oha. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bunu hemen deneyelim. Bu benim en şanslı hesabım. Bakın bunun takas geçmişini de göstereceğim bu hesabın. Dur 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 dur. Ben niye öyle maçı girmedim direkt? <laughs> Ee, biraz e, skin e, evet güzel ama e, yanlış çağrışımlarda bulunuyor. Flop çok güzel. Oha. Görevde kullanılmış yazıyor ama hiç öyle şarjörü hariç çizik de yok skinde. Oha, çok iyi duruyor. <laughs> İyi, elli altı doları yazdık hanemize. <laughs> Dur lan oğlum, bot da tek attı. Her neyse, devam edelim arkadaşlar.